Rudra, burada mıydın oğlum? İyi, seni gördüğüme çok sevindim. Gel.
Hayır. Bugün olmaz. Bugün kimse oğlumun canını yakamayacak.
Samrat, Sümer, Maitri, Sunehri, buraya gelin. O da ne Parvati kızım? Gerçi seni çağırmamıştım ama yine de herkesten önce koşup gelmişsin. Evet. Bakın sevgili kocam ve onun abi de geliyorlar. İnanın Siyam ikizlerinizden bir farkınız yok. Bu evi gerçekten ikiniz olmadan hiç düşünemiyorum. Aa, Rudra oğlum, hepimiz burada toplandık, seni bekliyorduk. İkinizi de kutlamak için.
Nedir bu saçmalık?
Saçmalık mı? Saçmalık değil ki oğlum. Saçmalık değil, davet.
Bu gereksiz sözleri dinleyecek vaktim yok.
Şimdi dinlemeye vaktin olmayabilir ama on gün içinde mutlaka dinlemelisin. Yıldız haritalarınızdan düğün için en uygun gün seçildi. on gün sonra düğün var.
Mohini, yeter artık.
Aha, ben de onu diyorum zaten. Yeter artık. Zavallı çocuk bir odada yatıyor, Parvati kızım ayrı bir odada. Artık aynı odayı paylaşabilmeleri için toplumdan resmen izin istemelerinin zamanı geldi çattı. Şimdi ilgini çekebildim galiba. Yoksa söylediklerim hoşuna mı gitti? Midende şimdiden kelebekler uçuşuyordur. <laughs> Seni tüm kalbimle tebrik ederim. Bir sorun olmazsa Yüce Allah'ın izniyle bundan on gün sonra Rudra Ranavat, Dilşer Ranavat'ın çok sevgili oğlu, yine çok sevgili nişanlısı Bayan Parvati ile birlikte dünya evine giriyor. Neyin var oğlum? Yoksa bu işe sevinmedin mi? Ayaklarıma dokunup duamı almayacak mısın?
Baban da düğün konusu açılırsa çok kızacağını söylemişti. Tabii ben de sordum neden dedim. Bu konu onu neden kızdırsın? Ne de olsa sevdiğin kızla evleniyorsun. Hem kız daha evlenmeden buraya yerleşti bile. Derhal evlenin de kalmaya devam etsin. Mutlu olun. Birlikte çok uzun ve mutlu yaşayın.
Mohini, bunları neden yapıyorsun?
Ne o? Ne yapıyorum? Yeğenimi dünya gözüyle ben evlendirmezsem bunu benden başka yapacak insan var mı? Sen görüyor musun? Ama evlenmek istemiyorsanız da söyleyin oğlum. Sonuçta evlenin diye gırtlağınızı sıkan yok. Ama bunun nedenini gerçekten bilmek isterim. Söyle. Neden istemediğini söyleyecek misin? Yoksa evlenecek misin?
Hayır yenge. Düğün on gün sonra olmayacak. Dört gün sonra olacak. Dört gün. Sana da uyar mı? Parvati? Ne oldu? Mutlu olmadınız mı? Hazırlıklar dört güne bitmez mi yani?
Hayır, aslında ben...
Aslında ne? On günde biten iş pekala dört günde de bitebilir, öyle değil mi?
Sana güveniyorum yenge. Sen her şeyi halledersin. Yanılıyor muyum? Sonuçta bu sana düşer. Evin en önemli insanısın. Ben sana iki yönlü kan bağıyla bağlıyım. Öyle değil mi? Doğruyu yanlışı ayırt etme konusunda, toplumda saygınlık ve gelenekler konusunda uzmansın. Kararımı verdim. Düğünümün sorumluluğu bundan böyle tamamen sende.
Bekle Rudra. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Hayır babam. O benim amcamın eşi değil mi? İlişkilerime hep sahip çıkmışımdır. Ne yani? Düğünümle başka kim ilgilensin? Bu herkesten fazla ona düşer. Üstelik biz öyle fazla düğün masrafı yapacak durumda da değiliz. Yengem yıllardır bu evde yaşıyor, öyle değil mi? İşleri yolunda. Maddi sıkıntı çektiğini hiç zannetmiyorum. Biliyorum ki yeğeninin düğünü için para harcamaktan son derece büyük bir mutluluk duyacaktır. Öyle değil mi yengeciğim? Düğün alayından tören kılıcına, ayakkabılardan ata kadar, konukların hediyelerinden tatlılara kadar. Bir şey itiraf edeyim mi yenge? Çocukluğumdan beri hep bir dileğim olmuştu benim. Evleneceğim zaman öyle büyük bir düğünüm olsun ki derdim. Sırf köyümde değil, hiçbir köyde görülmemiş eşsiz bir olay olsun. Hem burada zaten benim onurumdan çok senin itibarın söz konusu.
दिल की धड़कन सुनी।